iki bin yirmi A Y T sınavında sorulan başka bir sanatçımızdan bahsedeceğiz. Milli Edebiyat dönemi şairlerimizden olan Mehmet Emin Yurdakul. Mehmet Emin Yurdakul Milli Edebiyat dönemi sanatçımızdır. Türkçülük düşüncesini şiir sahasında ilk defa sanat ideali haline getiren kişidir. Yani Türkçülüğü şiire taşıyan kişi olarak bilinir. Cenge Giderken isimli şiirinde ben bir Türk'üm, dinim cinsim uludur mısralarıyla Türk Edebiyatı'nda Türklük heyecanını dile getiren ilk şöhretli şiir olmuştur. Didaktik bir söyleyişi benimsemiştir, toplum için sanat anlayışı benimsenmiştir. Zaten bu bizim Milli Edebiyat dönemimizin genel anlayışıydı, değil mi? Şiirlerinde bireysel konuları işlememiş fakat Türklükle ilgili tüm konuları işlemiştir. Milli şair ve Türk şairi isimleriyle tanınır. Bütün şiirlerini hece ölçüsüyle yazmıştır. Şiiri düz yazıya yaklaştırdığı görülmüştür. Hece ölçüsüyle sade bir dille yazdığı şiirleri vardır. Şiirlerinde şairane söyleyiş ve estetik kaygı çok azdır. Yani biraz e, gelişi güzel yazmıştır ama sade bir dille yazmıştır, değil mi? Sonet, serbest müstezat gibi halk şiiri türlerinin dışında çeşitli türleri de kullanmıştır. Şiir alanındaki eserleri Türkçe şiirler, Türk Sazı, Ey Türk Uyan, Tan Sesleri, Ordunun Destanı, Dicle Önünde, Turan'a Doğru, Zafer Yolunda, Aydın Kızları. Düz yazı türündeki eserleri ise Fazilet ve Asalet, Türk'ün Hukuku, Kral George'a, Dante'ye, İsyan ve Dua, Mustafa Kemal ve Ankara adlı eserleri vardır. Evet, Mehmet Emin Yurdakul'a dair söyleyeceklerimiz şimdilik bu kadar. Mehmet Emin Yurdakul çok yönlü bir sanatçıdır. Türkçülük anlamında önemli isimlerden biridir. Zaten genellikle onunla ilgili sorular geldiği zaman hani Türkçülükle ilgili kesinlikle bir ibare yer alıyor sorularda. O yüzden bu detaylara hakim olmak çok önemlidir. Hepinize kolay gelsin, hoşça kalın.